Gerçekten çok komikler. Peki bu gürültüde nasıl kahvaltı edeceğiz?
Ve bu dumanda.
Allah mangal herhalde. Çamaşırlardan göremiyorum.
Gerçek Fragman T V YouTube kanalına ücretsiz abone ol, ilk sen izle.
Nasıl oldu o? Aralarında kura çektim ve Ender mi çıktı?
Babanla konuştuğunu unutma lütfen.
Hanımefendi kalkabilirsiniz. Oyun bitti, kestik. O bandajı da çıkarın artık bence.
Süper. Allah kahretsin.
Büyük geçmiş olsun. Ay sizin de başınıza gelmeyen kalmadı.